Evet, e, bugünkü konumuz e, komünizm ve sosyalizmin e, biz çok fazla eleştirdik. Çünkü eleştirilecek bir şey. <laughs> Yani komünizm, sosyalizm gerçek bir şey olmadığı için e, tabii ki de eleştirdik onları, diğer videolarımızdan bakabilirsiniz. E, bu doğru da komünizm, sosyalizmin e, başarılı olabileceği ya da başarılı olduğu hiç mi e, bir e, alan yok? Var aslında. E, komünizm ve sosyalizmin başarılı olduğu tek alan, ben bütün dünyada bunu görüyorum, belediyecilik. Yani çünkü belediyecilik, yol yapmak, işte evlerin planlanması, şehir planlaması dediğimiz zaman adı üstünde planlama üstünden gittiği için bunu pek öyle serbest piyasaya bırakamazsın. Çünkü serbest piyasayı bıraktığın zaman adam otoyolun ortasına bir tane burası benim özel mülküm der. E, o şeyi izin vermez. Yani atıyorum bir yerden otoyol geçmesi gerekiyor. E, atıyorum adam der ki hayır der, burası benim özel mülküm der. O oto, otoyolun ortasında var öyle görüntüler, saçma sapan, bilmiyorum, yapay zeka ile mi yapılmıştı. Çok eskiden görüyordum ya da hurafe miydi, montaj mıydı bilmiyorum ama e, inanırım yani. Otoyolun ortasında bir tane böyle saçma sapan bir tane yani bina durabilir orada. İşte bu e, aslında serbest piyasa, tamam, serbest piyasa ekonomisi, e, kapitalizm, e, özgürlükler, bireysel hak ve özgürlükler, demokrasi, kuvvetler ayrılığı falan, bunların hepsi e, tabii ki de serbestlikle getirilen, tabii ki de bunların hepsi, tabii ki de bunların hepsi serbestlikle getirilen bir şeyler. E, sosyalizm, komünizm gibi sapkın e, ideolojilerin olduğu yerde tabii ki de bunlar olamıyor. Bu açık bir şey elbette. Görüyorsunuz yani komünist, sosyalist denemelere bakabilirsiniz. Ama e, komünistlerin ve sosyalistlerin e, başarılı ol- <laughs> olabildiği tek yerde bu. Hatta Kuzey Kore denen ülkeden bile bunu görebiliyorsunuz. Tabii Kuzey Kore'de sokaklar biraz boş, yani arabalar falan yok. Şimdi biraz ufak ufak arabalar var gibi sanki. E, biraz Çin'den getirtiyorlar anladığım kadarıyla. Ya da kendileri yapıyorlar mı bilmiyorum. Aslında Kuzey Kore'nin altyapısı çok üst ama sosyalizm ve komünizm denen sapkın e, model yüzünden işlemiyor. Serbest piyasa işlemediği için e, o ülke öyle e, sürünüyor yalnız. Ve sorduklarında da Batı'nın ambargosu gibi saçma sapan e, gerçeklikten kopuk bir argüman sunuyorlar. E, Çin'de de Batı'nın ambargosu var. Çin uçuşa geçmiş. Yani e, Kuzey Kore <laughs> sürünüyor. Ama dediğim gibi Kuzey Kore'ye baktığınız zaman özellikle başkentlerinde bunların göz boyamak için yaptıkları yer var. Tabii orada elit kesim yaşıyor. Sadece göz boyamak değil. Oradaki bölgeye baktığınız zaman da evet gerçekten yollar böyle geniş geniş, ferah ferah. Sovyet Rusya'sında da bu böyledir hatta. E, ben onu gözlemlemiştim. Evet, şehir planlamacılığı yani plan üstüne gittiği için o planı yaptığın zaman tutuyor. Çünkü şehri planlaman gerekiyor ya. Bu kapitalist ülkelerde de böyledir. Yani şehri planlaman gerekir. Çünkü planlayacaksın. Yani adam otoyolun ortasına durabilir, yani otoyolun ortasında durabilir. O yüzden komünistlerin başarabildiğim kadarıyla, benim gördüğüm kadarıyla başardığı, başarabildiği tek şey bu. Türkiye'de de mesela komünist diye geçen model var mı? Bir tane Tunceli'deydi zannedersem. Bir tane belediye başkanı vardı. Bu arkadaş da e, komünist, e, sosyalist diye takılıyordu. Hatta bayağı komünist diye takılıyordu bu arkadaş. E, bu arkadaşın belediyeciliği de bana göre, çünkü belediyecilik olduğu için başarılı. Ama tabii ki de serbest piyasadan toplanan vergilerle, kapitalist sistemden toplanan parayla, ürünle, metayla, e, değerle, parayla e, fonlandığı için belediyeler vesaire. E, tabii ki de o e, serbest piyasanın getirisi olmadığı zaman, yani serbest piyasayı yok ettiğin zaman o komünist arkadaşın da bir anlamı kalmıyor. O açık bir şey tabii ki. Ama hani belediyecilik kısmına baktığın zaman e, plan üstüne gittiği için zaten belediyecilik bütün dünyada böyle değil midir? Böyledir diye biliyorum. O baktığınız Avrupa'daki, o diğer Amerika'daki vesaire e, baktığınız birçok bölge, şehir e, serbestlikle ol, olacak bir şey değil. Yani kendiliğinden sonsuzlukla ya da serbestlikle olacak bir şey değil. Tamamen planla olacak bir şey. Yani birilerinin oturup planlaması lazım. İşte şuradan şu yolun geçmesi lazım. Bilimsel olarak şurası şudur, bu böyle de deprem bölgesi şudur vesaire deyip e, bunu planlaması lazım ki e, oradan düzgün bir işleyiş çıksın. Da olması gereken de bu. O zaman. Ya da İzmir'de vardır ya mesela İzmir, özellikle İzmir aslında çok güzel. E, Türkiye'nin en güzide, gerçekten öyledir. Yani şey değil kesinlikle. En güzide, en güzel, en turist çeken şeylerimizden bir tanesi. İzmir'i çok severim ben. Ama İzmir dökülüyor. İzmir'in dökülmesinin sebebi İzmir'de çünkü rekabet yok arkadaşlar maalesef. Rekabet olmadığı için mesela Antalya'ya bakın, bir de İzmir'e bakın, ne demek istediğimi anlarsınız. Antalya'da rekabet vardır. Oradaki o <coughs> belediye başkan adayları acaba kazanabilir miyim, kazanamaz mıyım diye bunu düşünürler ve bir şeyler yaparlar kendilerine göre. Yani bütün şeyler için söylüyorum, fark etmez, önemli değil kim oldukları. Hangi şeyden, zihniyetten oldukları da önemli değil. Rekabetin getirisi de burada çok önemlidir. Ee, öbür tarafta baktığın zaman salla başı, al maaşı muhabbeti. Doldurursun orayı kendi adamlarını. Efendime söyleyeyim yaparsın. Bunun gibi. Dolayısıyla hani belediyecilik de evet, hani dedik ya işte plan önemlidir ama yani rekabet de önemlidir. Demokrasi de önemlidir. Kuvvetler ayrılığı da önemlidir. Laiklik de önemlidir. Efendime söyleyeyim. Serbest piyasa ekonomisi, kapitalizm de önemlidir. Sosyalizm ve komünizm gibi sapkın ve dogmatik ideolojilerle bu işlerin olamayacağı da açıktır. Basit. Ben sosyal demokrat çizgide bir insan olarak, sosyal demokrat çizgide bir insan olarak bunları söylüyorum tabii ki de. Komünizm ve sosyalizm denen sapkın ideolojinin kökeninde planlama yatmaktadır. E, bu plan da belediyecilik tarafında tutuyor baktığınız zaman. Bunun sebebi de tabii ki de o belediyenin de para bulabilmesi için yine kapitalizmden, yine serbest piyasadan, Türkiye'de özel sektör tam büyük ki her ne kadar kapitalizm bizim yani batıdaki gibi istediğimiz gibi olmasa da, sıkıntılarımız olsa da Türkiye'nin Türkiye en büyük yirmi ekonomi içerisinde bunu söylemek istiyorum. Bu da kapitalizm sayesindedir. Ee, Kuzey Kore sürünüyor. Çin Halk Cumhuriyeti uçuşa geçti. Çünkü Çin'in uçuşa geçmesinin sebebi, hep aynı şeyleri tekrarlıyoruz ama söylemek gerekiyor çünkü her video ayrı. Sebebi Mao Zedong denen e, şahıs e, ölüp gittikten sonra yerine gelecek olan, yerine gelen e, yenilikçi ve ilerici kanadın e, serbest piyasa ekonomisine geçmesinden kaynaklanmaktadır. Bu kadar basit. İran ve Afganistan gibi rejimlerin bu sapkın Molla, e, efendime söyleyeyim Taliban gibi sapkın rejimlere rağmen e, kendi yanında kavrulmasının sebebi evet bir sanayi devrimini yakalamak ya da gelişmiş bir ülke statüsünde olmamalarına rağmen serbest piyasa ekonomisini bir şekilde işlettikleri için, bir ticaret ortamını döndürdükleri için onlar nispeten Kuzey Kore ve Küba'ya göre daha iyi durumda görünüyorlar. Düşünün yani. Hani sosyalistlerin ve komünizmin nasıl bir çıkmaz, nasıl bir sapkınlık olduğunu buradan bile anlayabilirsiniz. Evet, dediğimiz gibi komünizmi, sosyalizmi biz hep gömdük. Gömülecek bir şey yani. Gerçek bir şey olsaydı söylerdik yani. Gömülecek bir şey olduğu için bu saçma sapan Marksist, Leninist, Efendim söyleyeyim, Maoist, Zedongist, saçma sapan, abuk subuk efendime söyleyeyim, komünist, sosyalist sapkınlıkları tabii ki de gömdük. Kuzey Kore'de bile, hatta Kuzey Kore'nin belediyeciliği bile, yani planlaması bile, şehir planlaması bile her yerde olmasa da başkentte en azından olması e, bunun bir göstergesi. Bu doğru. Çünkü bazı şeyleri falan yapabilirsiniz. Yani Batı'da da öyledir zaten. Bunun için sosyalizm ve komünizm gibi şey, şeye gerek yok yani. Bellidir zaten. Devletsiz diye bir şey yok. Devletsizliği iddia eden zaten e, komünistler diye biliyorum ben. Onlar diyorlar işte devlet diye bir şey olmayacak ama zaten geldiklerinde en büyük devlet faşizmini ortaya çıkartıyorlar. Yani her şeyi devlete bağlayan saçma sapan bir diktatörlük ortaya çıkartıyorlar. E, başlı başına zaten bir problem oldu. Zaten belli zaten. Onu da söylemek isterim. E, Batı tarafında en azından daha rasyonel bir şekilde gidiliyor. Bunu söylemek isterim. Evet, buydu. Komünizm, sosyalizm hiçbir türlü başaramadı. Başarı, başarması da mümkün değil. E, en azından başarılı olduğunu gördüğümüz tek yer belediyecilik. Bunu söylemek isterim.